Evet sevgili takipçiler, sevgili müşterim. Şu anda bir DC pompanın ve panel şeklinde bir deneme aşamasındayız. Şu anda müşterimizin istediği, geçen ayda yayınlamıştık. Yani su bittiğinde motor dursun. Biz buraya bir tane kovaya su koyduk. Proflarımızı buraya hazırladık. Panomuzu da buraya hazırladık. İşte görüldüğü gibi arkadaşlar. Şimdi burada 280 watt 2 adet panel var. Bunları biz paralel bağladık. Buradan panel girişiyle direktmen panelimizi şuraya girdik. Şimdi biz burada bu sıvı seviye rolemiz. Şu gördüğünüz evet, taban seviye, alt seviye, üst seviye. Bu normal voltaj dengeleyicimiz. Bu da rolemiz. Bu da ana sigortamız. Şimdi sigortamızı açıyoruz. Sigortamızı açtığımızda zaten buraya ışık geldi. Kırmızı. Şu anda her şey aktif. Ama motor çalışmadı. Tabii çalışmaz. Çünkü neden? Proflarımız suyun içinde değil. Şimdi taban seviye. Bak taban seviyemiz birinci profumuz taban. Bunu atıyorsun. Yine çalışmaz. Alt seviye profumuz. Bunu da atıyoruz. Yine çalışmaz. Bu motor ne zaman çalışacak? Ta ki üst seviye profuna su deyinceye kadar. Şimdi bunu attık bu suyun içine. Bu motor start alacak. Hemen deneyelim. Bak işte atıyoruz. Ve ses geldi. Şimdi su bitti diyelim. Çıkardık. Üst seviyemize. Yine durmaz. Daha ne zaman durar? İkinci profumuzu çıkarınca kadar. Bunu çıkardık. Kesildi. Bir daha deneyelim. Su birikti yukarıya doğru. Alt profumuzdan geçti su. Yine çalışmadı. Ne zaman çalışacak? Üst profumuza su değinceye kadar. Yani bu bayağı yukarıda olacak bu üst prof. Buna su değdiğinde ve start başladı. Tekrar alalım. Profumuzu aldık. Stop etmedi. Alt profumuzu aldıktan sonra tak sesi kesti. İşte bunun bağlanma şekli bu şekilde. Bak.
Panel girişi. Şartelden panel girişi. Klemenslerden motor çıkışı. Zaten orada da yazıyor. Bunun iki tane şeye gireceksin. Yani panelden gireceksin. Klemenslerden motor çıkışı yapacaksın. Olay bu. Başka da hiçbir şeye karışmıyorsun. Burada açma kapama. Şimdi bu tip projelere ulaşmak isteyen dostlarımız var. Mutlaka var. Suyu az. Onun için Balkaya Enerji, Niyazi Balkaya 0545 954 07 16'dan bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın. Güle güle kullanın.